Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valeria Roleplay sistem tanıtımlarını göstereceğim arkadaşlar. FiveM animasyonu getirildi. Şu şekilde e, mesela buraya zıpladınız arkadaşlar. Karakter ufak bir sarsılma yaşıyor. Real hayattaki gibi aynı şekil. Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Yumruk animasyonu arkadaşlar değişik. E, normal G T A beşteki şu şekilde. Bir de arkadaşlar araçlarınızın mesela tekerini nasıl bıraktıysanız araçtan indiğinizde aynı şekilde öyle duruyor arkadaşlar. Şu şekilde sağa doğru bıraktım arkadaşlar. Sağa doğru e, dönecek tekerlek. Bu şekilde arkadaşlar. Araçlarınızın bagajını açıp kapatı-, kapatabilme özelliği getirdik. Bagaja yaklaşıp N tuşuna basarak açıp kapatabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, bir de G M sistemini getirdik. Şurada egzersiz vesaire yapabiliyorsunuz. Bu shader efektleri falan getirdik. Görmüş olduğunuz gibi havada dünya vesaire gözüküyor. Bu arada bulutlar hareket ediyor. Aynı şekilde arkadaşlar su da G T A beş ile birebir aynı arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, markete çakar sistemlerin hepsini getirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sarı çakar ve kırmızı beyaz çakarımız e, ücretle satın alıp alabilirsiniz arkadaşlar. E, buna I M el koyamıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Yani I M gelip de çevirebilir ama çakara el koyamaz. Sadece ceza yazabilir. I C B ceza. Şimdi market yazıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi sarı çakar var yirmi T L. Bunu ben satın alacağım. Ve envanterime geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Araca binip arkadaşlar aracın envanterini sürükleyerek, yani aracın üstüne sürükleyerek P tuşuna bastığınızda sarı çakar far yanmış oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar buradaki kırmızı beyaz çakar farı satın alacağız. Bunun da ücreti kırk beş T L. Bunu satın aldığımda arkadaşlar aracın envanterini sürükleyerek, yani araca sürükleyerek P tuşuna basarak kırmızı beyaz çakarınızı yakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradaki N P C'ye yaklaşarak sol tık yaparak, e, kayıt oluştur-, oluşturabilirsiniz. Benim kaydım olduğu için şu anda oluşturmuyor. beş yüz dolar, beş yüz T L ile bin T L arası, e, fiyat oynaması yapıyor arkadaşlar. Buradaki bulunan dört tane objelerden herhangi bir tanesine gelerek, e, M tuşuna basıp sol tık yaparak arkadaşlar egzersizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu da arkadaşlar sunucu içerisindeki kasınızı falan güçlendiriyor. Yani bir kişiye vurduğunuzda daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada gerçek bir yorulma animasyonu sizleri karşılıyor. Ee, şimdi arkadaşlar burada bitti zaten egzersizimiz. Ayrıca F on bire bastığınızda şurada at çiftliğimiz mevcut. Bu şekilde Valeria at çiftliği yazıyor arkadaşlar. Ben şimdi oraya gideceğim. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Şu an at çiftliğinin önünde bulunmaktayım. Şöyle bir etrafını gezelim. Arkada zaten atlarımız bulunmakta. Bir on tane falan. on tane civarı kadar. Şimdi ise arkadaşlar içeri gireceğiz. beş milyon yani. Ee, şimdi arkadaşlar buradan atı satın al dediğinizde bir sonraki panel yönlendiriyor sizi. Burada atınıza bir isim vermeniz gerekiyor. Ben Erdenet yazalım şöyle. Donate tuşuna bastığınızda da arkadaşlar yeterli paranız yok diyor. Çünkü beş milyon olduğu için. Ben şöyle kendime bir I C para vereyim. beş milyon.
Şimdi arkadaşlar buradan done tuşuna bastığınızda atı başarıyla satın alıyorsunuz. Bu arada trolling at çıkartan olursa sunucudan e, ağır bir ceza işlemi uygulayarak atını siliyoruz bu arada, bilginiz olsun. Binmek için de arkadaşlar şu şekilde ata yaklaşıp M tuşuna basıyorsunuz ve atın üstüne tıklayarak ata biniş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Shift tuşuna basarak da atınızı koşturabilirsiniz. Backspace'e bastığınızda ise atı kişnetiyor arkadaşlar. Şu şekilde. E, bugünkü arkadaşlar sistem tanıtım videomuz bu kadardı. Açıklamalar kısmında sunucumuzun gerekli tüm bilgilerini bulabilirsiniz. Mal varlıklarınız veriliyor, bilginiz olsun. Bunu arkadaşlar unutmayın. Herkesi bekliyorum. Yani çünkü arkadaşlar daha önceki bakımdan önce yani artı altmış kişiye ulaştık. Artı altmış online oyuncu sayısına ulaştık. Bu bakımda bu bakım sonrası arkadaşlar artı yüzü bekliyorum artık sizlerden. Her şey için teşekkür ederim. Ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Sosyal R P map, map'leri çok ekledik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane Starbucks'ımız mevcut. Şurada da aynı şekilde Starbucks mevcut. Burada M C on altısı arkadaşlar. Buraya araçlarınızı park edip rol yapabilirsiniz. Bir tane de şurada vardı. Ee, içeride zaten sandalye vesaire filan sistem var. O da burada bir yerde. Burası arkadaşlar. Bunları da arkadaşlar F on bir ekleyeceğiz bu arada, bilginiz olsun radara. Çünkü yani sosyal R P çok istenildiği için sosyal R P alanlarımıza önem veriyoruz. Bu arada bu alanlar güvenli bölge olacak. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılarak Discord sunucumuzu değiştirdik. Şu anda yeni Discord sunucumuzdayız arkadaşlar. Bir de hastanemiz var. Arkadaşlar burası var. Burası artık e, aile birliklerine verilecek artık. Ekip olarak gelenlere. Yani nasıl söyleyeyim size? Orası bir ofis tarzında bir yer. Hastanemiz arkadaşlar bu şekilde. Yani içeri girip arkadaşlar gezebilirsiniz. Bu arada F birden F dokuza kadar tüm tuşlarımız aktif ve opsiyonel şekilde çalışmakta. Yani bir sürü sistem vesaire var içerisinde, animasyondan tut, yani aklınıza gelebilecek tüm her şey var arkadaşlar, bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, çok büyük çekilişler yapacağız sunucumuzda. Yani O S olsun, I C olsun, her türlü çekilişlerimiz olacak. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.